Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rolling Sky oynayacağız. Hadi başlayalım. Nerede o? Rolling Sky. Arkadaşlar bu oyunu kaç gündür oynamayı kaç gündür oynamıyorum, artık oynamaya başladım o yüzden. Kaç gündür oynamadım. Şimdi de kötü oynamaya başladım. Aslında daha iyi oynamaya başladım. Skorlarımı da gelmeye başladım. Of, böyle oluyorum. Hadi. Arkadaşlar bu arada on beşinci levelde Kung Fu da var ama bana açılmadı şu an. Yani açılmasına da az kalmış olabilir belki. Kung Fu açılmadı ama. Hala Kung Fu var. Ama açılmadı Kung Fu. İşte bazen çok oynamadığım için yanıyorum. Bazen de skorumu yanıyorum. Aslında kolaymış da ben getirmediydim. İşte arkadaşlar burayı yendiydim. Bakın skorumu göstereyim. otuz altı oldu. Her şeyim kilitlendi. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ay ne yapıyorum? Video izleyip top kazanayım. Evet arkadaşlar topumuz oldu. Şimdi açtım videoyu. Başlayalım.
Arkadaşlar kastı çok. Wii yapıyorlar. Arkadaşlar normal skorum da on iki oldu. dokuz da eskiden, şimdi on iki oldu. Bu da otuz oldu işte artık. yirmi dört neydi? otuz oldu artık. Nereye çarptım? Buraya geçemiyorum ben. Orada aralarından geçeceğim. Aralarından geçsem de kem doğuyu batıyı sürteceğim. Her yerini sürteceğim. Kenar tam kolumu sürteceğim. O zaman da işte ne yapacağım? Yani yanarım. Bunda da skorumu yendim. otuz dörtte otuz yedi oldu. Ya arkadaşlar hep orada patlıyorum ya, ölüyorum. Her zaman orada. Çok hızlı kaçsam da fırlıyorum, uçuyorum bazen. O yüzden yavaş gidiyorum ben.
Oraya geçeceğim. İyi. Hı. Burada yanıyordum. Bakın arkadaşlar. Orada kenardan gideceğiz. Sonra o kırmızı yerlere doğru gideceğiz. Sonra da zıplıyor kırmızı yerlerde zaten kendisi. Öyle yapacağız. Oraya öyle geçtim ben de. Of. Bakın böyle geçtim ben oraya. Ama daha fazla yaptım. otuz yedi yaptım. Şimdi otuz beş yaptım. Şimdi otuz yedi. Burada da iyileştim iyice. Her yerde. Uf, çok bitti ben program. Evet arkadaşlar, ben şimdi videomuzu açtım. Hadi başlayalım. Üç yap. Orada ne yapacağım işte. Oraya geçtim. Or hatta hatta bir skor fazlasını yaptım oradan. Sonra da yandım. Evet arkadaşlar. Buradan çıkacağız. İşte bunu başlayalım. O Fırat.
Oy. O mavi yerlerden gideceğim tamamen. Sonra mavi yerlerden gideceğim. Sonra onlar bana asla nereden gideceğimi de doğru düz gösteriyor ama ben onlara bakmıyorum yani. Tam ben önüme bakıyorum. Oraya değil. Yani onları unutabiliyorum işte. Arkadaşlar yine yirmi yaptım. Ha, bu sefer yönlerinden gittim. Orayı anladım. Oraya birisi geldiydi. Hatta video YouTube'dan da video izliyorum ben sırada. Böyle videosunu. Bunda oraya geldiydi bir adam. Orayı geçti. Yendi de. Ben de orayı geçeceğim. Hatta üçüncü yerime de geleceğim. Orada çok zor geliyor bana. Arkadaşlar videomuzu kapatışını yapıyoruz. Evet, artık bir dahaki videomuzda da hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.